Bu haberde ele geçirmenin rahatlığıyla devletin kurumlarına Lego muamelesi yapıp sınavsız sualsiz oradan alıp buraya verenleri mi ararsınız? Ya da yoldan çıkmışlığına en uygun çatıyı bulanları mı? Ortada yasa kalmayınca yasa dışılık da sorgulanmıyor sonuçta, öyle bir haldeyiz. Bir de liyakati en çok yok sayanlar dillerinden düşürmüyorlar mı? Ama dediğimiz gibi burası yirmi iki yıldır Erdoğan'ın Türkiye'si.
Sayın Adalet Bakanı.
Adalet Akademisi'nde sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapıyorum. Görevde yükselme sınavına girdiğimi söylemiştim. Bilgilerimi atmamı istemiştiniz. İletiyorum saygılarımla.
Yetişkin, bilgili ve erdemli hukukçu yetiştirmek, günümüzde dünyanın...
Sayın Bakanım, arz ederim.
Abi notumuzu aldık, takip edeceğiz.
Aynı zamanda duruşma...
Türkiye İslam ülkesidir diyen Adalet Bakan Yardımcısı Ramazan Can'ın Adalet Bakanlığı görevde yükselme sınavı için torpil taleplerini takipteyim diyerek cevaplayıp özel kalemine ilettiği anlar.
Görevde yükselme sınavı, mülakat tarihi yirmi altı Ocak Cuma.
Notumuzu aldık, takip edeceğiz inşallah.
Arkadaşlar ben Amerika'ya gittim. Ziyaret ettik. on yedi yirmi beş Aralık hadisesinden önce gerek ticarette, gerek siyasette, gerekse bürokraside yükselme o yoldan oluyordu.
Milletvekili olduğu dönemde terörist başı Fethullah Gülen'i ziyaret ettiğini böyle dile getirmişti. Siyasette, bürokraside yükselme bu yolla oluyordu diyerek Adalet Akademisi programındaydı bakanla birlikte. Ekranında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın resminin olduğu cep telefonu elinden hiç düşmedi. Görevde yükselme mülakatı mesajlarıyla ilgilendi.
Sayın Bakanım, iyi günler dilerim. Az evvel Yargıtay binasında Abdullah Murat Başkan'ın vesilesiyle sizinle tanışma fırsatı bulmuştum. Adalet Akademisi'nde sosyal hizmet uzmanı olarak görev yapıyorum. Görevde yükselme sınavına girdiğimi söylemiştim. Bilgilerimi atmamı istemiştiniz. İletiyorum saygılarımla.
Yetişkin, bilgili ve erdemli hukukçu yetiştirmek.
Hayırlı günler. Müsaitsen aramak isterim.
Notunu aldım, takip ediyorum. Toplantıdayım. Görüşürüz inşallah.
Büro Memur Sen Isparta İl Başkan Vekili Müdür adayımız.
Adalet Bakanlığı görevde yükselme sınavı mülakat tarihi yirmi altı Ocak. Torpil mesajlarını tek tek yanıtlayıp takipçisi olacağını söyleyip özel kalem müdürüne iletti Adalet Bakan Yardımcısı Ramazan Can. Torpil talebini iletenlerden biri de AK Parti İzmir Milletvekili Mehmet Ali Çelebi'ydi.
Başvurulan pozisyon İzmir Yazı İşleri Müdürlüğü. Görevde yükselme sınavı. Mülakat tarihi yirmi altı Ocak Cuma. Mülakat yeri Adalet Bakanlığı toplantı salonu.
Notumuzu aldık. Takip edeceğiz inşallah.
Eşit şartlarda etkin bir şekilde
Sayın Bakanım, arz ederim.
Abi notumuzu aldık. Takip edeceğiz.
Kalmak da fevkalade zordur. Türkiye'de
Tarım Orman Bakanlığı Bakan Yardımcısı. Önemli. Bizim de işimiz.
Arkadaşlar ben Amerika'ya gittim. Ziyaret ettik. Kim burada Allah aşkına hani derler ya suçsuz olan ilk taş atsın diye. on yedi yirmi beş Aralık hadisesinden önce gerek ticarette, gerek siyasette, gerekse bürokraside yükselme o yoldan oluyordu.